İstanbul Avcılar'da oturdukları apartmanın kentsel dönüşüme girmesi için iki müteahhitle anlaşan ev sahipleri maalesef hem evlerinden hem de paralarından oldular. Soluğu "sokakta kaldık, dolandırıldık" şikayetiyle adliyede aldılar.
Ne inşaata başladılar ne de paramızı ödüyorlar. Ortada kaldık şu anda.
Bu kadar insan evsiz ve sokakta kaldılar.
Hem evlerinden hem de paralarından oldular. Kentsel dönüşüm mağdurları dolandırıcılıkla suçladıkları müteahhitlerden şikayetçi oldu.
Gurbetten geldik. Dedik memlekete yerleşek. Çocuğum oldu. Gelelim dedik. Bir müteahhite güvendik. Ortada kaldık. Bir kasma kürek attıkları yok. Ortada çocukla aileden aileye dolaşıyor öyle rezil olduk.
Avcılardaki 11 daireli apartmanı yıkıp tekrar yapmak için kat malikleriyle anlaştılar. 1,5 milyon lira ön ödeme aldılar.
Bu kişiler ünlü ve sevilen bir siyasetçinin ismini kullanarak gördüğünüz mağdurları kentsel dönüşüme binalarını sokmak vaadiyle kandırmışlar.
Bina yıkıldı ama aradan aylar geçmesine rağmen bir kazma bile vurulmadı.
Bu dolandırıcıların mağdurlarından biriyiz şu anda.
Soluğu adliyede alan ev sahipleri iki müteahhit hakkında suç duyurusunda bulundu.